Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Merhaba, ismim Lara. Babam bizi ben doğduktan sonra terk etti. Fotoğraflarından sonra bir şeyini görmedim. Hiç de görmeyi istemedim. Annemi ve beni o halde bırakan bir yaratığın beni görmesine izin veremem. Görmek de istemem zaten. Alçak herif. Birkaç yıl önce annem bir adamla tanıştı. Çok nezih ve düzgün insan gibi gözüküyordu. Parasının olması anneme de bana da iyi geliyordu. Annem üvey babam Tarık ile evlendikten sonra Tarık'ın evinde yaşamaya başladık. Tarık'ı sevmiştim çünkü babam yerine koymuştum ama tam baba değil. Yani bana baba hissi veriyordu ama başka türlü bakıyordum ona. Eksiklerimi gideriyordu sanki, boşluklarımı dolduruyordu. Biz üçümüz karavanımızla çok yer gezdik. Annemin uçak korkusu olduğu için uçağa binmezdik. Ama ben zaten karavanla gezmeyi çok severdim. Bir gün yakın arkadaşlarım ile partiye gitmiştim ama gece geç saatte bittiği için eve gitmek yerine arkadaşımda kalmıştım. Sabah eve dönünce annem çok kızmıştı. Çok ağır ithamlar etmişti bana. Ben de dayanamayıp kapıyı çekip çıkmıştım. Hemen arkamdan üvey babam Tarık gelmişti. Biraz teselli edip gel beraber gidelim demişti. Ben de dertleşmek adına kabul etmiştim. Bir süre yalnız kalmak istediğim için de ve başka çarem olmadığı için karavanı istemiştim Tarık'tan. İşte demek istediğim karavana binip gitmiştik beraber. Müsait bir yerde karavanı park edene kadar dertleştik. Ben ağladım, o teselli etti. Ben ağladım, o teselli etti derken Tarık gözümde daha da büyüdü ve özel bir yere sahip oldu. Resmen cefamı çekti adam. Sonra annemi aradı. Bir işim çıktı, arkadaşımın yanına uğramam gerek dedi ve kapattı. Halim çok kötü olduğu için yanımda kalmasını istiyordum. Bunu yapması da isabet oldu. Annemin bana yaptıklarını iç çeke çeke Tarık'a anlatırken elimi tuttu. Üzülmeni istemiyorum. Seni annenden daha çok seviyorum dedi. Bu lafını duyunca düştüm ister istemez. Nasıl sevmek dedim. Gülümsedi sadece. Sonra mızıkçılık yapmamasını söyledim. Ve hafif bir itiraf aldım. İşte tam orada ben de seni seviyorum dedim. İçime sığdırmaya çalıştığım hislerim döküldü yani. Sığdıramadım içime. Bu soruyu korka korka sorsam da sonu iyi bitti. İşte o gün aşk serüvenimiz başladı.
Hatta bana bağlanması için karavanda onunla beraber oldum. Annem benim hayatımın aşkını buldu resmen. Anneme olan kinimden yaptım diyeceğim. Yok diyemiyorum çünkü bayağı bir süredir hissim vardı. Ama içime sığdırmaya çalışıyordum. Cesaretimi toplayınca öttüm. Tarık şu an annemle evli ama benimle ilişkisi var. O kadar seviyorum ki onu, sanki o olmasa ben de olmayacağım. Sanki o olmasa öleceğim. Hayatım kayacak, hayatım bitecek. Anneme ihanet etmek istemezdim ama kendimi yönlendiremediğim için bunu yapıyorum. Annenize bunu yapmanız gerçekten çok kötü. Bir açıklaması yok. Sizin düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyorum. Sizce yaptıkları doğru mu? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün. Sizleri seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.